Buyurun, hoş geldiniz. Randevu almadan geldiğinize göre önemli bir durum sanırım.
Evet, önemli.
Nedir şikayetiniz?
Sizden şikayetçiyim.
Pardon, anlamadım.
İdil Yaman bebeğini düşürmedi.
Söylediklerinizden hiçbir şey anlamıyorum. Lütfen dışarı çıkar mısınız?
Ne oldu? Birdenbire renginiz sapsarı kesildi.
Lütfen dışarı çıkın. Polis çağırmak zorunda kalacağım.
Ben de tam onu söyleyecektim. Polis çağırın ki onlar da sizin ne kadar sahtekar biri olduğunuzu görsünler.
Lütfen çıkın.
Bana bakın. Benim derdim siz değilsiniz. Sizin sahtekarlığınız değil. İdil'in yaptığı. Bana sadece gerçekler lazım.
İki ay önce geldi. Bebeğini aldırmak istedi. Bebeğin babasıyla evlenmeyeceklermiş. O yüzden bakamayacağını söyledi.
Siz de aldınız.
Evet.
Teşekkür ederim. Gerçekten çok teşekkür ederim.
Yalnız bir, bir saniye. Beni karıştırmayacaksınız değil mi?
Dediğim gibi benim derdim sen değilsin. O.
İyi günler doktor hanım. Yeter. Sana bir merhem yollayacağım. Ellerin için.
Siz çok daha büyük bir yaraya merhem oldunuz. Ellerim nasılsa geçer. Çok teşekkür ederim.
Hadi gidelim oğlum. Şimdilik.
Teyze. Şükür kavuşturana.
Sağ ol oğlum.
Çok geçmiş olsun hakikaten.
Sağ ol.
Hani Gülsüm odasında Necdet'i uyutmaya çalışıyor. Uyumadı kerata.
İyi, iyi.
Abuş. Ayıp. Çok ayıp. Değil mi? Artık ağzını alıştırman lazım. Her kayınvalide bir gün damadının kendisine anne diyeceği günü ister değil mi? Bekler. Kusura bakma Yeter'cim. Benim oğlum çok saftır, çok iyi niyetlidir ama bazı şeyleri bilemez işte.
Abidin canı nasıl isterse öyle hitap edebilir bana.
Bu cevap yeterli olmuştur sanırım anne.
Allah muhabbetinizi arttırsın.
İdil evde mi?
Bilmiyorum teyze, görmedim ama muhtemelen dayımın odasındadır. Ben çıkıyorum, bir şey lazım mı?
Yok, sağ ol. Korkuttun mu şekerim?
Ailemizin katili de gelmiş. Ne istiyorsun?
Baştan sona yanlış bir cümle. Çünkü ne senin bir ailen var ne de ben katilim. Ama sen sahtekarsın.
Ne söylediğin hakkında hiçbir fikrim yok Yeter. Ama sanırım buna alışmam gerek. Çünkü senin aklı başında cümle kuracak halin yok.
Bence var.
Çık git odamdan, üstümü değiştireceğim.
Ortaya çıkmayacak mı sandın? Hı? Öyle numaradan sancılar, yalandan kendini yerden yere atmalar falan.
Bir gece bile hapiste kalmak sana yetmiş. Yeter. Senin kafa gitmiş.
Haklısın. Bir gecede olsa hapiste kalmak çok iyi geldi. Çünkü düşündüm. İkimizin de çok iyi bildiği bir şey hakkında düşündüm. Müstakbel eşine deliler gibi aşık, üstelik karnında onun bebeğini taşıyan bir kadın. Sırf bir başkasını zorda bırakmak için böyle riskli bir numaraya başvurur mu? Ya bebek gerçekten düşseydi?
Bir şey demedin. Eh, yalancının mumu yatsıya kadar yanarmış İdil'ciğim. Doktorunla görüştüm. Bana her şeyi anlattı.
Neyi anlattı?
Ne kadar zavallıca. Bu kadar köşeye sıkışmak zor olsa gerek. Ben sana doktorunla görüştüm diyorum. Sen bana ne doktoru, ne görüştün demek yerine neyi anlattı diyorsun.
Sana ne anlattığı umurumda bile değil Yeter.
Bence umurunda olmalı. Çünkü sen bebeğini daha önce, çok daha önce aldırdın.
Böyle düşünmek seni rahatlatıyorsa böyle düşünebilirsin. Benim için bir sakıncası yok. Sonuçta bir bebeğin ölümüne sebep olmak senin için bile çok büyük bir günah demek ki.
Hala direniyorsun. Yazık. Ama son çırpınışların.
Yeter artık ya, bu saçmalıkları dinlemek istemiyorum. Çek git odamdan.
O kadar uzun boylu değil İdil. Buradan çıkıp gitmesi gereken tek kişi sensin. Bakalım Namık bunu öğrenince ne olacak?
Bunu ispatlayamazsın. Hem böyle bir şey söylersen hiç kimse sana inanmaz.
İspatlarsam?
Nasıl?
Bence onu hep beraberken öğrenelim. Daha eğlenceli olur. Namık eve dönünce, bütün aile keyifli keyifli masanın etrafına oturunca, ha? Ne dersin? Üşüteceksin. Üstünü giyin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.